Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Bu videomuzda DHBT mülakatına girecek olan hafız hocalarımız neler yapmalı, bunlara değinmiş olacağız. Kıymetli hocalarım, siz sınava girdiğiniz zaman sizlere şöyle bir soru soracaklar. Hafızlığınız ne durumda? Hocam çok zayıf vesaire falan demenize gerek yok. Hocam arzu ettiğim seviyede değil, çalışmalarımı yapıyorum. İnşallah daha da sağlam olur gibisinden ne bileyim bir kelime oyunu, bir iletişim tekniği kullandığınız zaman yeterli olacaktır. Tekrar ediyorum. Hocam arzu ettiğim seviyede değil. Bu cümle mühim. Şimdi bir böyle söylemek var. Bir de hocam benim hafızlığımın 5 sayfası sağlam. Çünkü halen haslama yapıyorum. İlerleyen zamanlarda diğer sayfaları da inşallah sağlamlaştırmış olacağım demek var. İkisi de güzel ama hangisi güzel? İkinci seçenekte söylemiş olduğum çok daha güzel. Bu sefer aslında bir taktik uygulamış oluyorsunuz. Hocalar size sağdan soldan soru sorabilir. Oradan cevap alamadığı zaman zaten bu adam 5 sayfasını sağlam yapmış. Dur bakalım oradan soralım bir de diye alanı sıkıştırmış oluyorsunuz. Yani bana hocam 5 sayfadan sor demiş oluyorsunuz. Bu da mülakatın işine gelir. Çünkü bu bir hafızlık sınavı değildir. Her sayfaya takır takır okuyamayacağınızı onlar bilir. En azından onlar sizden bir ayetin bitimini bekler. Bakalım devam ediyor mu diye bekler. Hocalarım, sağlam olan hafızlar zayıf olanı, zayıf olan hafızlar da hiç okuyamayanı elemiş olur. Ben burada sizlere bir öneri sunuyorum. Her cüzünüzün en azından 5 sayfasını Kevser suresi kadar sapasağlam yapın. Peki hocam bunu nasıl yapacağız? Şimdi birincisi şöyle bir husus var kıymetli hocalarım. Kur'an'ı öğrenmede ve ezberlemede ilahi bir yardım vardır. İkinci husus hadislerde ne geçiyor? Allah-u Teala'ya en sevimli gelen amel az ve devamlı yapılandır. Şimdi az ve devamlı yapılan amel dediğimiz kısımda Kur'an-ı Kerim olarak sunmuş oluyoruz. Bu daha da Allah-u Teala'ya sevimli gelecektir. Sizler yeter ki niyetinizi alın, Allah sizlere yardım edecektir. Hiç merak etmeyin. Sistemimizi şu şekilde tanıtayım. Ben daha önce görev yapmış olduğum kursta bu sistemi öğrendim. Hafız öğrencilerimiz bu sistemi uyguluyordu. Kendi hayatıma da lanse ettim. Sizler de bir sistemi dinleyin. Ona göre işte bazı yerlerini değiştirebilirsiniz. Bugün arkadaşlar pazar günü. Diyelim ki siz şu anda bu sisteme dahil değilsiniz ve sistem hazırlığı yapacaksınız. Bunun en zor günü bugündür. Yani pazar günüdür. Çünkü sistem hazırlığı en çok efor sarf edilen gündür. Diğer günlerde ise bu efor bu kadar sürmeyecektir. Bugün yapılması gereken ne?
Üçlü sistemden bahsediyoruz. Üçlü sistem demek 3 günün sistemi demek. Yarın diyelim ki birinci cüzü vereceksiniz. Birinci cüzden 5 sayfayı direkt bir anda yapmayın. 1 sayfa olur, 2 sayfa olur. Onu bitirirsiniz, 3 sayfaya geçersiniz. Mülakat zamanına göre de bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir sayfa olarak değerlendireceğim. Ona göre siz kendinize ayar çekebilirsiniz. Yarın vermeniz gereken, yani pazartesi günü vermeniz gereken dersiniz birinci cüz. Birinci cüzünüz %100 sağlam olacak şekilde hazırlanmalı. Yani birinci cüzün birinci sayfası. Salı gününün dersi olan 40. sayfa, yani ikinci cüzün birinci sayfası فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ %75 sağlamlıkta olmalı. Çarşamba gününün dersi olan Kul âmennâ billahi %50 sağlamlık derecesinde olmalıdır. Yani siz pazar günü 3 günün dersini hazırlıyorsunuz ama her biri sapasağlam olmasına gerek yok. En sağlam olması gereken yarın vermeniz gereken derstir. Sizler bu şekilde hazırladınız. Pazartesi günü geldi. Birinci cüzünüzü verdiniz. Peki ne yapılacak? Bu sefer salı gününün dersi neydi? İkinci cüz. Onu %100 sağlamlığa ulaştırmanız lazım tekrar yaparken. Çarşamba günü %75, bir de perşembe gününün dersini hazırlamanız artık gerekmiş oluyor. Bir sonraki gün yani. Burası %50 derecesinde sağlam olsa yeterlidir. Çünkü siz bunu bir sonraki gün %75'e, ondan sonraki günde %100 derecesine ulaştıracaksınız zaten. Şimdi arkadaşlar, böyle yaptığınız takdirde ne oluyor? Sadece ilk gün, yani pazartesi gününün dersi çok tekrar yapılmadan verilmiş oluyor. Lakin çarşamba gününün dersini bir değerlendirin. Siz onu pazar günü tekrar ettiniz, pazartesi tekrar ettiniz, salı günü tekrar ettiniz, çarşambada dersinizi verirken tekrar ettiniz. 4 defa tekrar ettiniz. Hazırlama çalışmasında da belki de 4 defa yüzünü okudunuz, 8 defa tekrar ettiniz. Benim bir önerim daha var arkadaşlar. Yarın vereceğiniz dersi bugünün namazında okumanız lazım. Bunu 5 satır 5 satır olabilir, tam sayfa olarak olabilir. Örneğin ben şu anda Rabbim nazarlardan muhafaza eylesin, akşam ve yatsı namazlarımda birer sayfa okumaya çalışıyorum. Sabah namazlarımda ikişer sayfa okumaya çalışıyorum cemaatin huzurunda. O beni biraz daha terletiyor, stres yapıyor. Yani bazen namazda kendimi kastığım bile olabiliyor. Ama dikkatim namazda oluyor. Huşuğum namazda olmuş oluyor. Çok daha keyif alıyorum ve hafızlığımın kıymetini anlamaya çalışıyorum bu şekilde. Anlıyorum demek istemiyorum, anlamaya çalışıyorum demek istiyorum.
Namazda da okuduğunuz zaman çok daha sağlam oluyor arkadaşlar. İnsan bazen namazda cemaatin huzurunda çok daha böyle cemaat huzuruna çıkmıyorsa bazen en sağlam bildiği sureyi bile karıştırabilir. Hatırlamayabilir. Askerde bu benim başıma gelmişti. Arkamda komutanlar var. İlk defa cuma namazına çıkacağım. Yani Kevser suresini okurken karıştırdığım oldu. Yani duraksadım, karıştırmak değil de ne geliyordu ya bu ayetten sonra dediğim oldu. Şimdi mesela biraz daha çıka çıka heyecanımızı gidermiş olduk. Ama heyecanımı güncel tutmak için bu sefer hafızlık sayfalarımdan okumaya çalışıyorum. Namazda ya hata yaparsam, ya namaz bozulursa, ya mana bozulursa düşüncesiyle çok daha sağlam yapmaya çalışıyorum. Çok şükür bugüne kadar iade yapacağımız bir şekilde namazımızı kıldırmadık. Elhamdülillah. Kıymetli hocalarım, eğer bu sisteme uyarsanız, şu anda mesela Temmuz ayındayız. Mülakat 2022'nin başında gerçekleşebilir. O zamana kadar 5 sayfanızı sapasağlam yapabilirsiniz. Sizlere tavsiyem bu 5 sayfanızı taş gibi yapın. Sınava girin. Hocam 5 sayfam sağlam, diğerlerini yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum deyin. Size buralardan sonra sordukları vakitte hocalarım çok sağlam okuyacağınız Allah'ın izniyle. Bir de ben bunu kendime uyarladım. 5 gün dersimi veriyorum. Cumartesi ve pazar günü o 5 cüzü tekrar ediyorum. 10 cüz ilerledikten sonra da hafta sonları eşime soru sorduruyorum. Bana şu sayfaların ortasından sonlarından soruyu sor. Bakalım devam edebilecek miyim? Yani hangi cüz, hangi sayfa başı, hemen okuyabiliyor muyum? Bu şekilde kendimi görmeye çalışıyorum. Sağlamlaştırmaya çalışıyorum. Tekrar ediyorum kıymetli hocalarım. Üçlü sistemdir. Yarın vereceğiniz cüz %100, ondan sonraki gün %75, ondan sonraki gün %50 derecesinde sağlam olmalıdır. Bu şekilde giderseniz Allah'ın izniyle rahatlıkla yapacaksınız. Şimdi bu sayfadan bir bahsedelim. Hocalarım ben bunu bilgisayardan açtım. Bunun bir de telefon uygulaması var. Diyanet Hafız yazınca çıkıyor. Bu da bilgisayardaki kısmı. Şuradan mesela Hafız Hoca'yı seçebiliyorsunuz. Şu kısımdan sağ üst tarafta seslendirme hızını ayarlayabiliyorsunuz. Yazı boyutunu, sayfanın ekranını ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi buradan şu an ben mikrofonla konuştuğum için ses cızırtılı gelir. O yüzden sesi açmayacağım. Şu kısımdan hocayı seçtiniz, sesi ayarladınız, hızını ayarladınız. Birinci ayeti dinleyin. Dinlerken ama hoca ile beraber mırıldanın. Hoca ayeti bitirdi ya, durdurun. Siz bakalım o ayeti okuyabiliyor musunuz? Eğer okuyorsanız bir sonraki ayete geçin. Ama okuyamıyorsanız o ayeti biraz daha sağlamlaştırın. Bu şekilde olduğu vakitte hem görsel olarak size hitap ediyor, hem işitsel olarak dinlemiş oluyorsunuz, hem de kendiniz bizzat sahada oluyorsunuz. Mırıldanmış oluyorsunuz.
Bu şekilde yaptığınız vakitte arkadaşlar Rabbim yardım ediyor, kolaylaştırıyor. Hemen hatırınıza gelecektir Allah'ın izniyle. Şöyle bir durum da söz konusu. Şimdi siz hafızlığınızı bitirmişsiniz. Diyelim ki birinci sayfayı sağlamlaştıracaksınız. Genelde hafızlar direkt ezberden başlıyor. Bakalım okuyabiliyor muyum diye. Okurken ama takıldınız birkaç yerde. O takıldığınız yerleri sağlamlaştırmadan geçmeyin. Hocam ne yapacağız? Takıldığınız yerlere bakın, sayfayı baştan alın. Takılmadan okuyabilecek seviyeye getirin, ondan sonra diğer sayfaya geçin. Ama hocam böyle olduğu zaman zaman kaybedeceğiz vesaire. Zaman ve enerji kaybetmiş olacaksın, evet. Ben de diyorum ki zaman kaybetmemek için ve enerji kaybetmemek için buradan hızını biraz daha ileri seviyeye